Efendim Alt Bir Ekran'da hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Sağ tarafta Doruk Kaynak var.
Merhabalar.
Sol tarafta Tuncay Arslan var.
Merhaba.
Şu anda Microsoft'un konferansını seyrettik ve orada çıkan oyunlar arasından ilk oyuna girmiş durumdayız. Assassin's Creed Origins'i konuşacağız ve bu akşam da canlı yayınımız olacak. Onu da hatırlatmış olalım tekrardan. Hatta şu anda bizi belki Twitch'ten seyredenler de bu videoyu tekrar izliyordur diye tahmin ediyorum. Assassin's Creed Origins herhalde Microsoft konferansının en heyecan verici oyunlarından biriydi. Öncelikle oyunu beğendim mi? Temel soru.
Evet, beğendim.
Beğendim.
Beğendim mi? Ben de beğendim. Çok farklı olmadığını söyleyen izleyicilerimiz oldu ama bence aslında baktığınız zaman bayağı bir şey değişmiş gibi hissediyorum. Ben şundan dolayı söyleyeyim. Dövüş sistemi bunların en kilit noktalarından bir tanesi. Ben bir iki not aldım. Dövüş sistemi bunların ilki. Aslında onun üzerinden gidelim, sonra istersen açalım.
Evet.
Dövüş sistemini nasıl buldun önce Tunca? Sana konuşup ona soruyorum ya, çok, <laughs> çok ilginç oluyor gerçekten.
<laughs>
Ya, dövüş sistemi bence biraz daha işin içine daha fazla hareket katmış. Daha canlı gözüküyor.
Evet.
Yani iyi bir değişim bence.
Ben mesela bir şey söylemiştim. O onun üzerine çok güzel bir eklem yaptı aslında. Estetikten vazgeçmişler dövüşte ama oyunu akıcılaştırmışlar.
Aynen öyle.
Evet.
Gerçekten öyle. Eskiden şey de vardı, böyle komboları bir arka arkaya denk getirdiniz, counter'lardınız, işte tekrar saldırdığınızda böyle çok cool hareketlerle yok ederdi ama bu dövüş sistemini çok basite indirgedi.
Basitleştiriyor.
İşte counter yap, öldür, counter yap, öldür falan. 8 kişi böyle tek tek avlardınız. Bunda daha böyle sağa sola kaçmalı, dodge yapmalı vesaire böyle bir dövüş mekaniği gördük ve bu beni heyecanlandırdı.
Şimdi çok tabii dövüşten girdik ama temelde tabii çok bilinen şeyleri biraz daha sonraya bırakmış gibi olduk. Antik Mısır dönemindeyiz aslında, bunu söyleyelim hemen.
Aynen öyle.
Assassin's Creed'in temel taşı olan Brotherhood, yani kardeşliğin kurulduğu döneme gidiyoruz.
Evet.
Yani biz herhalde kurucularından biri olacağız o kardeşliği tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
Bayek diye bir karakteri yönetiyoruz. Kendisi hometown'a gelmiş. Yani kendi şehrine gelmiş bir karakter.
Siwa isimli şehre, yani yayınlanan videoda en azından.
Gelmiş durumda. Oraya gelmişti. Ve kendisi oku çok efektif kullanıyor. Diğer dövüş silahları da çok efektif kullanıyor diyebiliriz.
İnanılmaz.
Piramitten kaydığı bir sahne vardı herhalde. En etkileyici sahnelerden bir tanesi. Yani piramitten kaymak çok bayağı büyük keyif olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, bayağı zevkli. Direkt şey geldi aklıma. Jackie Chan'in bir filmi vardı. Binadan böyle aşağı kayıyordu.
Evet.
Evet.
<laughs> O geldi
<laughs>
O gökdelen değil mi?
direkt aklıma.
Şeyi diyorsun, cam
Evet.
Evet.
mekan gökdelen. Evet.
Bad Boys diye isim geliyor ya.
Yok, <laughs> Bad Boys
<laughs> Bad
<laughs>
değil.
Boys ne alaka? O onda oynamıyordu bile.
Sürekli televizyonda oynayan bir filmdi.
Evet, unuttum bir anda. RPG elementleri önceki Assassin's Creed'lerde de vardı ama Origins'te çok daha fazla artmış. Hatta videoda da gösterdikleri bir sahne vardı. Silahların level'ları var, kalkanın level'ı var, senin level'ın var, silahların kendi aralarında şeyleri var. Yani önceki gibi o silahı aldım, vurdumdan ziyade önceki oyunlarda da vardı ama çeşit artmış gibi, zaten buna da vurgu yaptılar. RPG elementleri artmış diye. Bununla ilgili olumlu fikir belirteceğinizi düşünüyorum ama söz vereyim yine.
Kesinlikle. Zaten şeyde söylemiştik, Shadow of War daha başka bir videoda konuşacağız. Onunla alakalı çok şey gördük. Böyle bir yöne gittiklerini görmüştük. Assassin's Creed'in yeni oyununda Origins'te de böyle bir yöne gittiklerini gördük. Hem ekipman olarak hem karakter level'ı da o keza yani eklenerek şey yapılmış.
Evet. Keza.
Ne derler ona? RPG öğeleri güçlendirilmiş. Ben sevdim bunu açıkçası.
Evet.
Evet, sevdim. Daha fazla <laughs> ekleyeceğim sanki bir şey daha vardı dedim ama şeyle Kartal'ı görünce tekrar aklıma geldi.
<laughs>
Kartal'la alakalı ekleyeceğim şeyler olacak.
Ya bence de olumlu bir hareket. Zaten yani her oyunda olmasa bile oyuncuya emek harcatıp bir şeyleri geliştirme fırsatı sunmak bence çok iyi bir
Evet.
Ya evet, en basit haliyle ilerleme hissini ekliyor ya oyunlara.
şey. Evet.
Bence çok doğru. Yani bu terk edilmemesi gereken bir sistem zaten genel olarak hani bu tip oyunlarda.
Ya bazı oyunlara bence gereksiz kaçabiliyor.
Yo, evet.
Ama buna gereksiz kaçmadığına inanıyorum ben.
Buna yakışmış gözüküyor.
Keza ben de aynı fikirdeyim.
Biraz daha çünkü bu oyunun RPG'ye biraz daha zenginliğe ihtiyacı vardı sanki o bölgede.
Evet.
Bu oyunda şey olacak. Mesela şeyi sormak istiyorum aslında ben burada izleyicilere. Yorumlarda belirtirlerse sevinirim. Assassin's Creed mesela yüksek binalarda gezmek, o Roma'nın çatılarında işte İtalyan döneminde Rönesans döneminde çatılarda gezmekten biraz vazgeçeceğiz bu oyunla birlikte. Benim anladığım en azından o oldu.
Evet, sivri piramitler var.
Bu bir olumsuzluk mu? Atı çok kullanacağımız belli zaten.
Evet.
Sandallara ve deniz yolculuğunu çok yapacağım söylenmişti daha önceden. Bu sizce bir negatiflik yaratacak mı oyunu sevenler için?
Bence yaratmayacak bir de şey de var. Yani çatılarda dolaşmaya gene devam edeceğiz. Çatıları yani diğerlerine nazaran biraz daha azalabilir belki ama çatılar arasında koşturma devam edecek. Sadece böyle işte Venedik'te ya da işte efendim söyleyeyim Roma'da gördüğümüz gibi işte iki katlı bina, üç katlı bina, sonra tekrar iki katlı falan gibi değil de genel olarak daha böyle birbirine yakın binalar arasında gezeceğiz gibi olacak.
Evet.
Bu da keza bence olumlu bir yönü olacak. Ama yani işte en basitinden o parkur, çatılardan koştuğumuz o parkur şeyin sistemini, o koşu sistemini çok terk edeceğimizi zannetmiyorum.
Ben biraz zannediyorum ya çünkü şeye dikkat ettim videonun sonunda. Bizim bulunduğumuz yer mesela yerleşkenin yoğun olduğu bir yermiş aslında.
Bence öyle mi?
Zoom out yaptığı zaman biraz daha böyle az binalı yerler gördüm ben.
Olabilir. Ben de niyeyse şey diye düşündüm. Bulunduğumuz yer aslında o kadar yoğun nüfus olan bir yer değil.
Bir yer değil diyorsun.
Evet.
Ben çünkü sanki böyle küçük küçük yerleşkelerin çok olduğu bir sürü de uçsuz, yani büyük şehir göreceğimizi zannetmiyorum ben çok fazla böyle. Hani girdiğimiz zaman yani gördüğümüz şehir gerçi olabilir ya, yalan olmasın.
Ya İskenderiye'yi falan göreceğiz gibi geliyor bana ve İskenderiye gerçek tarihte de öyledir zaten.
Büyük şehir görebiliriz ya. Evet evet. Büyük bir yer.
Çok büyük bir şehirdir.
Çok büyük bir yer, evet.
Böyle şey kısmına tekrar az evvel bir yandan da bu arada niye nereye bakıp konuşuyoruz sürekli diyorsanız <laughs> şeyi söyleyeyim. Trailer dönüyor, onu görünce hemen aklıma geldi.
Evet, ekranda bir yandan oynuyor.
Evet, televizyon trailer özellikle döndürüyoruz ki unuttuğumuz yer olursa hatırlatalım kendimize diye.
Aynen öyle. Ok atma mevzusunda gerçekten şey falan çok seviyorum.
Evet.
Böyle hızlı bir şekilde tık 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 diye 3 tane de atabiliyor. İşte şeyde de gördük eskiden, eskiden değil hep vardır ya Air Assassination denen cırt diye böyle Hidden Blade'i saplar boğazına karşısındaki insanın zıplayıp ok atma olayı falan eklemişler. Shadow of War'da da keza gene gördüğümüz bir mekanik aslında ama bu Assassin's Creed'e eklendiğini görünce bir orada bir daha bir o olduk. Yeni bir eklenmiş. Tatlı olmuş. Eklemek lazım.
Slow motion'a geçtiğinde tabii alt
Evet.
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 çizmek gerekiyor ok atarken. Aynı anda 5 ok falan fırlatabildiğini de söylemek gerekiyor yani.
Ha, o da Kara Murat.
Ve en babası oka yön veriyor.
Evet.
Hani bir tane oka böyle yön verdiği bir sahneyi de izledik kaçan adamı kovalarken. Peki o zaman aslında hani çok fazla bilgi çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü Ubisoft'un da henüz konferansı olmadı. Bu akşam Ubisoft'un konferansını izleyeceğiz. Keza orada da Assassin's Creed'le ilgili kesinlikle bir demo göstereceklerdir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hani sadece Xbox'a bırakmamışlardır.
Kartal'ı da unutmayalım hemen şey yapmışken.
Tabii iki tane daha şeyden bahsedeceğim zaten.
Ha pardon, çok bitiriyorsun zannettim ya.
Buyur. Yok yok.
Kartal'a geçelim o zaman.
Yok, bir de yaratık mevzusu var bir de mitolojik.
Aa, evet.
Evet.
Hemen Kartal'ı topa... <laughs> Birbirimizi onaylama seansına hoş geldiniz.
<laughs>
Antik dönem drone'u yapmışlar Kartal'ı biraz.
Ha, değil mi? Antik dönemde bu o olur yani anca.
Evet. Şu an ismini unuttum. Kartal'ın ismi söylüyor işte.
Evet, yine antik bir isim.
Kartal benim gözüm ol diyor ve hop oradan görmeye başlıyor. Onu ya işte şey yapıyor. Hem etrafı keşif edebiliyor hem de bildiğimiz kadarıyla onu videoda görmedik ama şey de var.
Evet.
Yani hani normalde bir yere tırmanıp açıyorduk ya haritayı. O mekaniği de Kartal aracıyla kullanacağımız daha önceden duymuştuk. Ve Kartal'ı kullanması da bence güzel eklenmiş oyuna.
Düşmanları işaretleyebiliyorsun Kartal'da aslında.
İşaretleyebiliyor olman da çok güzel bir yön var.
Bu arada şeyi konuştuk mesela yayın esnasında. Burada bir daha gündeme getirmek lazım çünkü benim aklıma bir şey takıldı. Mesela dronlarda şöyle bir şey vardı. Drone'u düşman gördüğü zaman hani imha eder. Sence Kartal'da öyle bir şey olacak mı?
Sanmıyorum. Ya onu evet.
Allah'ın kartalını kim niye öldürsün? Ben de şimdi onu düşündüm yani hani yok ederler falan diye böyle bir cümle kurmuştuk sanki çünkü ama kartal abi bu hani uçabilir yani. Bu kadar şüphelenecek bir şey var mı ki kartalda?
Yani belki
Ya yok şeyden ötürü korkup hani çok yaklaşırsan o yüzden aa kartal var saldırmasın deyip indirebilirler.
Ha. Belki evet, doğru söylüyorsun.
ya da bu amaçla kartal ya da benzeri hayvanlar kullanan başkaları varsa onların olduğu yerlere giderken
Biliniyorsa eğer.
Doğru.
bu tür bir şey olabilir.
O da olabilir. Ağzımın payını çok güzel verdiniz. İkinizi de tebrik ediyorum <laughs> arkadaşlar.
Ya.
Ya güzel konuştunuz. Kartal çok kilit bir noktada olacağını buradan belirtmiş olduk. Gizlenmenin önemli olacağı söyleniyor oyunda.
Evet.
Gerçi bu her Assassin's Creed'de söylendiği için çok kale almıyorum şu anda. Ben şundan bahsedeyim. Oyunun bir kısmında bir gladyatör arenası gibi bir arena gördük.
Evet.
Benim aklıma acaba burada online bir kısım olacak mı geldi?
Büyük ihtimal öyle gözüküyor, öyle bir havası var.
Mod olur. Öyle bir mod olur bence.
Yani olmayacaksa bile şu olabilir. Skyrim hesabı işte single senaryoda öyle belki oraya girmemiz gereken bir sekans olur.
Tabii tabii. Ama ya şey tabii öyle bir sekans single player'da da olacak, multiplayer'da da böyle bir mod olacak çok eminim. Çünkü hep konuştuk ya dövüş mekaniği o kadar şey ki hani multiplayer'da da böyle bir şeye evet yani imkan sağlayan bir mekaniğe dönmüşler dövüş mekaniği açısından.
İhtiyaç olabilir. Ya umarım ana hikaye güzel yapsınlar da multiplayer'de ne istiyorlarsa yapsınlar kafasındayım şu anda.
Tabii canım. Tabii canım. Beğenirsek bir iki el de orada atarız ama çok üzerine düşer miyiz bilmiyorum.
<laughs> Benim son ekleyeceğim şey şu. Sizden de o zaman hani son olarak oyunda en dikkat çekici şeyin yorumunu alayım. Ben en çok şey her şey çok güzel olduğu için olumsuz bir şey dikkatimi çekti benim. Yani bunu belirtmeye ihtiyacı hissediyorum şu anda. Bana vuruş hissi zayıf geldi.
Evet.
Özellikle o büyük abiyle kapışırken ben hiç vurduğuna karşı doğru, yani karakterden düzgün tepki geldiğini hissetmedim açıkçası. Bir son finish sahnesinde yani o karakterin işini bitirirkenki hareket çok hoşuma gitti. Ama yani o ana kadarki aksiyon her ne kadar seri olsa bile o tatmini verecek mi yakın dövüş merak ediyorum. Bol bol yakın dövüşe gireceğimiz bir oyun olduğunu varsayarsak.
Haklısın onda şeyden ziyade böyle cart cart işte kılıcı sokmaktan işte kesmekten ziyade böyle kağıt kesiği atıyormuşçasına böyle bir hafiflik vardı.
Evet. Ya bu dandik RPG oyunlarında, dandik demiyor ya, teknolojik olarak yetersiz RPG oyunlarında olur ya, hani vurduğunu hissetmezsin falan, ona benzettim ben biraz.
Ama şeyden ötürü ya, elimize alıp oynamadan çok evet yani belki hissiyat olarak çok da öyle olmaya da bilir.
Muhakkak, muhakkak.
Evet, bir de ses de önemli o an, tam o sesini de duyacağız.
Aynen.
Tabii doğru söylüyorsun yani. De haklısın. Ne bileyim hani biraz böyle bir şey geldi, farklı geldi.
Zamanlaması. Evet, haklısın. O görünüşte aslında nazar boncuğu olarak demek lazım. Onun dışında gördüklerimiz gerçekten güzeldi.
Nazar. <laughs>
Şey kısmıyla alakalı girmek istersin. Gene girmedik. Mitolojik Hayvan.
Aa, evet, en son senden onu alalım bari.
Evet, yani bir dev bir yılan gibi bir düşmanımız var böyle,
Yılan.
Evet.
tam bir mitolojik yaratık. Bu tür yaratıklar ne kadar oyunda var? Bu benim için önemli çünkü hem farklı tarzda bu tür yaratıklar varsa önemli bir zenginlik.
Ben de merak ediyorum. Ya bir de mesela normalde çok girmiyor aslında. Hani fantastiğe giriyor Assassin's Creed ama biraz kapalı kapılar ardından
Evet.
Evet, bir de hani nasıl giriyor acaba?
fantastiğe giriyordu. Şey aklıma geldi benim ya. Siz bilmiyorum da AC2'de ya da Brotherhood'da böyle altlara indiğiniz yerler vardı. Hatırlar mısınız? 8 tane böyle mahzen vardı. İniyordunuz, puzzle geçiyordunuz.
Evet. Vardı.
Orada bir tane devasa, devasa bir yılan vardı oranın bir tane puzzle'ında.
Revelations'ta da vardı. Kız Kulesi'ne falan giriyorduk.
Bu onun babası.
<laughs> Yani çok devasa bir yılanımsı bir şey var. Deniz canavarı vardı. Aklıma o geldi benim. Acaba gene öyle Templar tarzı böyle çok girilmeyen bir yere girip oradan acaba böyle hani kovalarsam bulabileceğim bir yaratık çeşidi mi?
Büyük ihtimal öyledir.
Yoksa trailer'da gösterdiklerine göre. Çünkü o biraz easter egg gibiydi. Bu biraz nal gibi ortada yani biraz
Olabilir.
Yani bayağı sert.
diyeyim.
Ama trailer'a kadar koyduklarına göre bence hani sadece bir...
Bu arada bayağı yerleşim yeri varmış ya. Ben eşeklik etmişim yani.
Evet.
Şu an fragman önümde döndü de bayağı net bir sürü yer var.
Şu arkadaş ama. Yani ama belli de olmaz.
Son olarak evet. Alayım senden bir yorum abi.
Belli de olmaz. Son olarak gayet ben beğendim. En çok gözüme çarpan kısmı da gerçekten dövüş sistemi oldu.
Memnun kaldım.
Değişiklik oldu daha doğrusu dövüş sistemindeki. Bayağı umutluyum. Herhalde beni Assassin's Creed serisine tekrar döndürecek oyun. Son oyunları çok oynamamıştım.
Ben artık zaten şeyden koptum. Yani mesela bu oyunlara Assassin's Creed gibi bakmıyorum. Yani Assassin's Creed'le ilgili bir beklentim yok.
Evet. <laughs>
Ben AAA açık dünya, aksiyon, özellikle yakın dövüş aksiyonu gördüğüm zaman seven bir insanım zaten. O yüzden benim de kalbimi fethettiğini söyleyebilirim. Hani Assassin's Creed serisi böyle olur mu olmaz mı? O ayrı bir tartışmanın konusu tabii ama artık Assassin's Creed'den ne bekleyeceğimi de bilmediğim için hani önüme gelen ürün bana güzel geldi isminden bağımsız olarak. O yüzden merakla bekliyorum.
Ben de oynamak istiyorum. İnşallah kalbimizi kırmaz.
İnşallah.
Çıkış tarihini ben şunu söyleyelim. Eğer bir şey olursa, bir ne denir ona abi? Değişiklik olursa, bir update gelirse biz buna bir video daha çekeriz. Çünkü Ubisoft'un konferansı olacak zaten. Ama böyle video çekmeye değer bir şey olmazsa, çok böyle hani aynı şeyleri bir daha tekrarlarsa gelen bilgileri açıklama yazısında veya yorum kısmında güncelleriz.
Görebilirsiniz.
Eğer eksiğimiz olursa kusurumuza bakmayın. O yüzden biraz sıcağı sıcağına çektiğimiz bir video oldu bu deyip veda edelim.
Gün bir şey, bir temenniyle aslında kapatalım. Şimdi Assassin's Creed serisi glitchlerden, bug'lardan çok çekti. İnşallah ki bunun geliştirme süreci de biraz uzun olduğu için hani umutluyum da o konuda.
Aa evet. <laughs> Ben de umutluyum.
İnşallah yani kabul edilebilir seviyede. Her oyunda olur gerçi ama kabul edilebilir seviyede kalır bug'ı, glitch'i. İnşallah çok büyük bir aksilikle karşılaşmaz da şu birazcık da hani Prince of Persia'yı da andırmaya başlamışken birazcık oyun tekrar bir geri döner, keyfini çıkarırız diyorum.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz herkese izlediğiniz için efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim. Akşam yayınımız var. Bir sürü E3 videomuz var. Bizi YouTube'dan ve Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Hemen burada bir ek bilgi için araya girdik. Çünkü videonun ardından bir sürü bilgi çıktı sağ olsun Furkan. Sevgili kardeşim bir sürü bilgi paylaştı bizle beraber. Game Informer'da bunlar çıkmış zaten çoğunluğu. Furkan hani gidip de Ubisoft'un binasını çekmiş <laughs> çıkartmamış, öyle anlaşılmasın. Şimdi bazılarını konuştuk ama birkaç tanesi konuyu değiştirebilir. Oyunu yapan ekip Black Flag'in arkasındaki ekipmiş.
Güzel.
Büyük skalada oyun yapma konusunda aslında kendilerinin tecrübeleri var. Milattan önce 49 yılı. Bunu da söylemiş olalım. Minimap yok zaten, bunu söylemiştik. Aslında söylemedik de söyleyelim bir daha. Minimap'in olmaması güzel bir şey. Ben HUD ekranını çok karmaşık buluyordum Assassin's Creed'in. Artık Skyrim gibi böyle pusula sistemi gelmiş.
Evet.
Onun dışında Unity'den önce yapımı başlanmış. Bu ilginç bir detay bence.
Evet, Unity'den önce bayağı yapımına başlamışlar yani.
Yani temeller bayağı sağlam.
Evet, bayağı sağlam yani.
Bayağı sağlam.
Kleopatra döneminde geçiyor. Küçük ve büyük şeyler olacak. <laughs> Buradan tekrar pis gülüşünü yapabilirsin.
<laughs>
<laughs> NPC'lerin yoğunluğu gece gündüz durumuna göre değişecekmiş. Bu da yaşayan bir şehir olduğunu gösterebilir bizler için.
Güzel.
Koşmak için
Senkronlu güzel dedik.
Evet. <laughs>
ilginç bir bilgi. Koşmak için tuş olmayacak, analoğa göre değişecek. Yani analog hızı belirleyici olacak. Bunun neden olduğunu şimdi söylüyorum. Çünkü saldırı tuşları R1 ve R2. Sol, sol, sol benziyor dedik.
Evet.
Ve evet, saldırı tuşları R1 ve R2 olmuş.
Yani melee ve yani daha doğrusu yakın ve uzak şeyi için mi yoksa?
Bence hafif ve ağır için.
Tamam.
L2'ye basınca da ok çıkaracaktır büyük ihtimalle. Zaten şöyle bir bilgi de var. Adrenalin barı dövüştükçe de olacak. R1 ve R2'ye aynı anda bastığınız zaman da özel bir hareket sergileyecek. Böyle bir bilgi de var.
Şey, o 5 ok falan muhabbeti olabilir o mesela bir tanesi.
Level sınırı 40.
40.
Okey miyiz? Bununla ilgili bir derdimiz var mı? Az mı geldi biraz?
Yok pardon, 89 nerede gördük dedim ama evet, Shadow of War'da.
Shadow of War'da gördük. <laughs> Görsel modifikasyonlarsa statları etkilemeyecekmiş.
Hepsi bir karıştı hepsi.
Yani görsel olarak yaptığın herhalde armor almak, belki bir şey eklemek falan statları istatistiklerinizi etkilemeyecek gibi geliyor. Yetenek ağacı kahin, warrior ve hunter, yani kahin, savaşçı ve avcı olarak 3'e ayrılacakmış.
Evet.
Bu 3 modda yeteneklerinizi geliştireceksiniz. Bulmacalarsa daha zor olacak deniliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Bulmacadan kastı gene o mahzenlerde koştuğumuz daha önceki oyunlar falan gibi bir şey mi acaba bulmaca yoksa?
Herhalde mahzenlerdeki şeyler olacak yani.
Aynen gene o yani koşarak geçtiğimiz o yani platform evet.
Platform puzzle diyebileceğimiz puzzle'lar. Belki de öyle, belki de gerçekten puzzle ekleyeceklerdir.
Evet.
Eagle Vision yine var. Bu arada kartal vizyonu ama düşmanları göstermeyecek.
Güzel.
Sadece dokunabildiğiniz önemli nesneleri gösterecekmiş oyun içerisinde.
Göster.
Bunu da söylemiş olalım. Eğilme tuşu var. Benim için önemli bir şey bu. Çünkü ben oyunlarda istediğim zaman eğilemeyince, özellikle gizlilik oyunlarında bayağı <laughs> titir oluyorum yani.
<laughs>
O yüzden olması hoşuma gitti.
Son birkaç oyunda zaten yok mu?
Var.
Syndicate vesaire falan. Evet.
Unity'de de falan da var diye hatırlıyorum. Syndicate'da da var diye hatırlıyorum ama gene olacakmış. Bunu da söylemiş olalım deyip tekrar veda edelim o zaman.
Güzel.
Görüşürüz.
Teşekkürler.